Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte destansı karakterlerimize kartlarını tekrardan dağıtacağız. Şu şekilde göstereyim. Biliyorsunuz hesabım çalındığı için Masomo sağ olsun hesabımı sıfırlayıp aynı eşdeğerde bir hesap verdiler bana arkadaşlar. Nick'imle birlikte, biliyorsunuz beni en çok üzen kısımda Nick'imin değişmesi olmuştu. Hesap sıfırdan açıldığı için bayağı bir sıkıntı var arkadaşlar şu anda. Yani sıkıntı nasıl diyeyim sana, hesabı kaybetmekten daha iyi yani şu anki hali tabii ki. Fakat tabii ki dediğim gibi sıkıntılar var birkaç tane. Onlardan bahsedecek olursak mesela burada 14 kupam vardı, o gitmiş. Onun yanında oyun süreme bakar mısınız arkadaşlar? Oyun sürem şu anda 3 gün olarak gözüküyor. Çünkü 3 gün önce açılmış hesabım. O şekilde. Fakat onun dışında mesela karakterlerimizde bir eksiklik yok veya işte levelimizde bir düşüş yok. Sağ olsunlar elması, zümrütü, menajer parasını da eklediler. Bir önceki videonun yorumlarında bundan bahsetmiştim. Yani şöyle söyleyeyim, eksiklikler de var, iyi şeyler de var. Mesela eksikliklerden bir tanesi de kazı kazanların hepsi gitmiş. 2 tane özel kazı kazan kalmış sadece. Yani yaklaşık 200-300 kazı kazanım vardı, onlar gitmiş. Yani sağlık olsun, bu açıdan bir şey söylemiyorum. Zaten bunların telafisi olarak bize bir haftalık sezon bileti verdiler gördüğünüz gibi. Etkinleştirildi sezon biletimiz. Bu sayede bayağı bir altın kasabilirim diye düşünüyorum. Gerçi altın bonusunu kaldırmışlardı değil mi sezon biletinden? Bakayım, yine %40 altın bonusu var. Fena değil diyebiliriz. Ultra paket falan filan var. Bunlar da işimizi görecek arkadaşlar. Bu şekilde bu videoda da dediğim gibi ultra paketler, pardon ultra paket demişim. Destansı karakterlerin görevleri tekrardan dağıtıldığı için kartlarını sizlerle birlikte birazdan açacağız. Bu arada arkadaşlar kısmında bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlık kısmında hesap sıfırlanınca tüm arkadaşlar silinmiş gençler. Yani bu yüzden bana kızmayın, arkadaş ekliydin neden çıkardın demeyin bana. Çünkü dediğim gibi hesap sıfırlanınca bütün arkadaşlık gitmiş arkadaşlar bu şekilde. Şimdi gidiyoruz destansı karakterlerimize kartlarını dağıtmaya başlıyoruz. Öncelikle Antik Golem ile başlayalım. Klan liderine 10 kart, Sonsuz Mahkum'dan gelen bir 10 kart var. Uzay Lord'undan gelen 10 kart, Pilot Sincap'tan 15 kart. Kariyerde 400. adıma ulaş dediği için oradan da bir 10 kart aldık. Antik Golem'imizin 225 kartı oldu arkadaşlar. Yine 75 kart sonra Antik Golem'i inşallah açabileceğiz. Sonrasında Siber Komutan, hemen Siber Komutan'ın ödüllerini de alalım sizlerle.
Bakalım bu kaç karta kadar çıkabilecek. Mystic Panda, Flash Punk ve yine Flash Punk'ın 7. seviye olmasından kart gelmiş. Sonrasında da sezonda 10.000 gol atlıyor. Onu da aldık. Tamamdır. Siber Komutan görevlerini de yapmış olduk. Akıncı Viking, hemen Akıncı Viking'i de tamamlayalım sizlerle birlikte. Ödüllerini ala ala gidiyoruz. Evet, Akıncı Viking'e de kaç kart vardı en son? 200'e kadar geldik. 215 karta kadar geldik Akıncı Viking'de. Geriye 85, 85 değil mi? Aynen öyle. 85 kart sonra Akıncı Viking'imizi de aşmış olacağız. Ve son olarak Kızıl Şaman, yani 50 levelden sonra son. Hemen onun ödüllerini de alıyoruz. Kızıl Şeytan, Voodoo karakterini 7. seviye yap, Yıkım Lordu karakterini 7 yap, Hüküm Lordu'nu 7 yap, Pilot Sincap'ı 6 yap ve Kızıl Şaman'ın açılmasına son 10 kartı arkadaşlar. Şu anda rahat bir şekilde açabiliriz. Anubis, Kızgın Palyaço falan filan. Bunlardan bir tanesini 7 yapmamız yetiyor arkadaşlar. Zaten Kızgın Palyaço bizde 6. seviye. Bir şans kartı ekleyerek 7 yapabiliriz. Aynı şekilde Anubis'i de 7 yaparsak bizim Kızıl Şamanımız açılıyor. Saman dedim az önce, kusura bakmayın. Onun dışında hemen diğer destansı karakterlerimize gelelim. Neredesin bizim diğer destansı karakterlerimiz? Evet. Ronin'i açmıştık zaten. Ronin'den önce Vampir Kont olması lazım. Aynen öyle. Vampir Kont'un da ödüllerini hızlıca alalım. Evet, Vampir Kont'u tamamlayabilir miyiz? Tamamlanıyor muydu en son bilmiyorum ama haydi az kaldı, az kaldı. Son 10 kart ve Vampir Kont'umuz tamamlanıyor arkadaşlar. Bayağı da zaten kartı varmış. Vampir Kont'u bu videoda mı tamamlayalım? Buna özel bir video mu yapalım? Şu anlık bilmiyorum. Bence buna özel bir video yapalım arkadaşlar. Şimdilik kalsın, bu videoda tamamlamayalım. Biliyorsunuz çünkü destansılara özel videolar yapıyorum arkadaşlar. Yani Pilot Sincap'ın özel videosu var. Ronin'in özel videosu var. Yeraltı Kralı'nın özel videosu var. Vampir Kont'a da özel bir video yapalım sizlerle birlikte. O yüzden şimdilik tamamlamayalım. Vampir Kont'umuz dursun. Evet, destansıları, kartlarımızı dağıttık. Onun dışında kart dağıtmamız gereken bir şey kalmadı herhalde. Vampir Kont vardı zaten. Ronin yükseltilebilir seviyedeymiş. Hadi yükseltelim. 135.000 altınını verdik. Ronin'imizi ikinci seviyeye yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten en son Ronin'i mi açmıştık? Yeraltı Kralı'nı mı açmıştık? Sanırım en son biz Ronin'i açmıştık. Diğer destansıları da sizlerle birlikte tek tek açacağız. Gördüğünüz gibi kart miktarları da gayet iyi derecelerde. Zaten Kızıl Şaman'a dediğim gibi bir tane karakter daha açtığımızda Kızıl Şaman da açılacak arkadaşlar.
Bu şekilde. Evet, başka değinmemiz gereken bir konu var mı? Ona bir bakalım. Bu arada dediğim gibi hesap yeni açıldığı için galibiyet serisi 2 olarak gözüküyor. Galibiyet oranı %50 olarak gözüküyor. Orada bir değişiklik var. Onun dışında bir değişiklik var mıymış? Biliyorsunuz ligde bir değişiklik oldu. Beni en alt lige attı arkadaşlar. Sağlık olsun. Hani hesabımı kurtardım. Hatalarım telafi, yani nasıl diyeyim, giden zümrütüm, elmasım falan geri geldi. O yüzden şükür ediyorum arkadaşlar. Şimdi biz Flashpunk'ımıza ne ekliyoruz? Hemen %1000, pardon %2000 altınını ekliyoruz. Bir önceki video zümrüt telafimiz yapılmadığı için ekleyememiştik. Bu videoda ekliyoruz. 1000 zümrüt telafisi, pardon 1000 tane zümrütünü veriyoruz ve %2000 altını Flashpunk'a ekliyoruz. Şu anda zaten Flashpunk için görev varmış. Ben o görevi yapsam iyi olabilir. Puan ustası tabii ki. Puan ustasında bir gün 22 saat. Ben bu akşam bu görevi tamamlarım diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah tamamlayabilirim. Onun dışında söylemem gereken önemli bir haber daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz şu anda nasıl diyeyim, 100 level güncellemesini bekliyoruz hepimiz. 100 level güncellemesi bazı yabancı sunucularda gelmiş durumda. Bizde daha gelmedi. Bizde de yakın yani yarın veya sonraki gün veya bu hafta içerisinde gelir diye düşünüyorum. 51 level ödülü de açıklandı arkadaşlar. 51 level ödülü 1 mega paket ve 1000 menajer parası arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, videomuza bir bakalım. Bir tane maç atmak istiyorum. Umarım karşımıza bot gelmez. Biliyorsunuz hesabımız yeni açıldığı için bazı bilgiler veriyor oyun bize. İnşallah karşımıza bot gelmez. Güzel bir maç atabiliriz. Son iki maçı kaybetmişiz. Evet, maalesef karşıma bot geldi. Büyük ihtimalle son iki maçı kaybettiğim için. Bu arada bizim özel güçlerimiz neden bu şekilde acaba? Bomba olması lazım sağ altta. Herhalde orada da bir değişiklik olmuş. Özel güç dizilişimiz değişmiş galiba. Onu da birazdan sizlerle birlikte halledelim. Evet, şimdi yani karşımıza bot var. İki tane de gol atmış ben konuşurken. Hemen üçüncü golü atıyoruz ve çıkıyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Şu özel güç dizilimine bir bakmak istiyorum hızlıca. Özel güçlere girdik. Evet, özel güçler bayağı karman çorman olmuş durumda. Şunla şunu değiştirelim. Benim standart özel güç kullanımımı biliyorsunuzdur zaten. Videomu genel olarak izleyenler biliyordur. Ben şu şekilde bir dizilim yapıyorum. Sonrasında şöyle bir tane büyük kale.
Eklemediğimiz ayna var. Aynayı da ekleyelim. Bu arada aynaya ekleyebilmek için biraz ayna almamız lazım. Buradan çıkalım. Aynamızı da şu şekilde ekleyelim. Herhalde bir hata yok. Bu şekilde diziyordum. Aynen. Başka bir şey koymuyordum. Bu şekilde. Evet. Zümrütümüzde 1000 zümrüt harcadığımız için 2896 zümrüte gerilemiş durumda. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.